Merhaba arkadaşlar, Çevirmen adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizle The Adventures of Tom Sawyer adlı kitabın Chapter 7. bölümünü okuyacağız. Chapter 7 The Treasure. The Treasure. 7. bölüm Hazine. Once every boy wants to find treasure. Her çocuk hazineyi bulmayı istiyordu. And one day Tom wanted to find some too. Ve Tom da bir gün hazineyi bulmak istiyordu. Tom met Huck. Tom Huck'la karşılaştı. And told him about his plan. Ve onunla plan hakkında konuştu. Huck liked his idea very much. Huck onun planından çok hoşlandı. Where will we dig, Tom? Nereye kazacağız Tom diye sordu. We have to dig in some special places. Biz bazı özel yerleri kazmalıyız dedi. We can try the haunted house in our village. Biz köyümüzdeki perili evi denemeliyiz. Besides, there are many dry, dry trees. Bunu üstelik orada birçok kuru ağaç var. How do you know which place is right, Tom? Nerenin doğru olduğunu nereden bileceğiz Tom diye sordu Huck. We will try all of them. Onların hepsini deneyeceğiz dedi Tom. Tom is that is funny, Tom. Bu çok eğlenceli Tom dedi Huck. No, I think we can start with that old tree on the hill close to the haunted house. Hayır. Ben düşünüyorum ki biz eski evin oradaki tepedeki tepenin yanındaki perili evin oradaki eski ağaçlardan denemeliyiz. Eski ağaçların olduğu yerden denemeliyiz dedi. All right, tamam dedi Huck. They took a pickaxe and shovel. Onlar yanına kazma ve küreği aldılar. And went to the old tree on the hill. Ve yaşlı ağaçların, tepedeki yaşlı ağaçların yanına gittiler. The boys worked hard. Çocuklar çok sıkı çalıştı. They did not find any treasure. Fakat onlar hiçbir hazine bulamadı. Then they chose a new place. Then they choose a new place. Ve daha sonra onlar yeni bir yer seçtiler. And began to dig again. Ve tekrar kazmaya başladılar. They worked for a long time. Onlar uzun süre çalıştı. This spot is all wrong, Tom. Bu noktaların hepsi yanlış Tom dedi Huck. What do you think? Ne düşünüyorsun? I think so too. Ben de öyle düşünüyorum. Let's try the haunted house. Hadi perili evi deneyelim. Old houses always have some secret place. Eski evlerin her zaman gizli yerleri vardır.
We can find our treasure for sure. Biz kesinlikle orada hazineyi bulabiliriz. Besides, there are no ghosts at daytime. Ve gündüz orada, üstelik orada gündüzleri hayaletler yoktur. It is safe now. Şu an orası güvenlidir. You are absolutely right. Sen kesinlikle haklısın. Let's try it. Haydi orayı deneyelim dedi Huck. They come down the hill. Onlar tepeden aşağı indiler. The boys were afraid a little. Çocuklar biraz korkuyordu. It was very silent all around. Etraf çok sessizdi. They opened the door. Kapıyı açtılar. And looked inside carefully. Ve dikkatlice içeriye baktılar. They entered very slowly. Onlar yavaşça içeri girdiler. They talked a little. Onlar biraz konuştular. They checked all the rooms on the first floor. Birinci kattaki bütün odaları kontrol ettiler. Then the boys went to second floor. Sonra çocuklar ikinci kata çıktılar. There was nothing in it. Orada hiçbir şey yoktu. Soon there was some noise. Sonunda birkaç ses işittiler. They kept still. Onlar hala sessizdi. They waited. Onlar bekledi and listened silently ve sessizce dinlediler. Two men came inside. İki adam içeri girdi. They could see them through the holes in the floor. Onlar zemindeki delikten o iki adamı görebiliyorlardı. Tom and Huck saw the old Spaniard. Tom ve Huck yaşlı İspanyol'u gördüler. And the other was Injun Joe. Ve diğeri Injun John'du. The two men talked silently. İki adam sessizce konuşuyordu. After some time Injun John fell asleep. Bir süre sonra Injun John uyudu. Soon his friend began to sleep. Sonunda arkadaşı da onun arkadaşı da uyumaya başladı. Then Tom got up and tried to take a step. Sonra Tom kalktı ve birkaç adım atmayı denedi. But there was a very loud noise on the floor. Fakat zeminde çok ses oluyordu. The boys did not move anymore. Çocuklar hiçbir zaman kıpırdamadı. At that moment Injun John woke up. Bu sırada Injun John uyandı and looked around ve çevresine baktı. He woke his friend up ve arkadaşını uyandırdı.
What will we do with our money? Paramızla ne yapacağız diye sordu arkadaşı. I don't know. Bilmiyorum dedi. Let's leave it here. Leave it here. Onu buradan götürmeliyiz. It is hard to carry $600. 100 bin, 600 bin doları taşımak zor olacak. No, it is not a good place here. Hayır, burası iyi bir yer değil. Injun John was playing with his knife on the floor. Injun John zeminde bıçağıyla oynuyordu. Suddenly he stopped digging. Bir anda o kazmayı durdurdu. He saw something on the floor. O zeminde bir şey gördü. It was money. Bu paraydı. The two men looked at the golden coins in the box. İki adam kutudaki altın paralara baktılar. Well, we can hide it in the fireplace. Evet, onu ocağın içine saklayabiliriz. It's a good place for it. Burası onun için iyi bir yer. No, hayır. Not in this house. Bu ev değil. We will take it to number two under the cross. Onu 2 numaralı haçın altına alacağız dedi Injun John. All right, we have to go now. Biz şu an gitmeliyiz. It's getting dark. Karanlık oluyor. Soon the two men went away. Sonunda iki adam gitti. Tom and Huck got up slowly. Tom ve Huck yavaşça kalktılar. They did not talk much. Onlar çok konuşmadı. They were very afraid. Onlar çok korkmuştu. They wanted to find treasure. Onlar hazineyi bulmak istiyordu. They decided to spy on Spaniard and follow him to number two in the village. İspanyol'u gözetlemeye ve onu 2 numaraya kadar takip etmeye karar verdiler. Köyde 2 numaraya kadar takip etmeye karar verdiler. Tom and Huck talked to treasure all the time. Tom ve Huck devamlı hazineyi düşünüyordu. They checked all the possible places that might be number two. Onlar 2 numara olabilecek bütün yerleri kontrol ettiler. But there was no cross. Fakat haç yoktu. And no treasure. Ve hazine yoktu. Tom and Huck walked on the street. Tom ve Huck caddede yürüdüler. And talked of treasure again. Ve tekrar hazineyi düşündüler. Suddenly Tom had an idea. Bir anda Tom'un aklına bir fikir geldi.
Huck, maybe number two is the number of a room in a tavern. Huck, belki 2 numara tavernanın bir odası olabilir dedi. And the back door of this room is outside. Ve belki bu odanın kapısı dışarıda, bu odanın arka kapısı dışarıdadır. We need to find all the keys. Biz bütün anahtarları bulmalıyız. And try them ve onların hepsini denemeliyiz. If we see Injun John, eğer Injun John'u görürsek, we will follow him. Onu takip edeceğiz. Ok Tom, tamam dedi Huck. That night Tom and Huck stood near the tavern. Bu gece Tom ve Huck tavernanın, meyhanenin yanında beklediler. And looked around carefully ve etraflarını dikkatlice baktılar. They took all the keys they had. Onlar bütün anahtarlara sahiptiler. Tom went to the back door alone. Tom arka kapıya yalnız gitti. Huck waited him on the street. Huck onu caddede bekledi. After some time Tom ran past him quickly. Bir süre sonra Tom onu hızlıca geçti, koşarak geçti. Run Huck, koş Huck dedi. The boys ran till the end of the village. Çocuklar köyün sonuna kadar durmadan koştular. Then they stopped to catch their breath. Ve sonra onlar nefes almak için durdular. Huck, I was so scared. Huck, çok korktum. I tried two of keys. İki anahtarı denedim. But they didn't open the door. Fakat onlar kapıyı açmadı. After that I pushed door in. Ve sonra kapıyı içeri doğru ittim. I went in. İçeri girdim. And ve I stepped on Injun John's hand. Ve Injun John'un üstünden, elinin üstünden adımladım. He was sleeping on the floor there. O orada zeminde uyuyordu. He was drunk. O sarhoştu. I think öyle he was drunk I think. Onun sarhoş olduğunu düşünüyorum. I just ran away quickly. Ben de sadece hızlıca kaçtım. Oh God, aman Allah'ım. Tom, did you see the treasure? Tom, hazineyi gördün mü? Huck, I saw only Injun John in the room. Huck, sadece odada Injun John'u gördüm. Tom, it is so dangerous. Tom, bu çok tehlikeli. We have to watch when Injun John is not there. Biz orayı Injun John olmadığı zaman izlemeliyiz dedi Huck. Ok, well, I will watch every night. Evet, orayı her akşam izleyeceğiz. Let's go to sleep. Şu an uyumaya, hadi uyumaya gidelim.
Call me tomorrow at the window. Beni yarın pencereden çağır. All right, I will call you, Tom. Tamam, seni yarın çağıracağım Tom. Evet arkadaşlar, bugün de 7. chapter'ımızı bitirdik. Ben dediğim gibi yine birkaç tane bilmediğim kelimeyi yazdım. Siz de yazarsanız çok iyi olur. Kelimelerle ilgili çalışmalarımız da olacak. Yarın chapter 8'de görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın.